Son dönemde yani 2 senede, 2 seneye yakın bir süredir şehit haberi gelmiyor. Ve çözüm süreci adı altındaki o proje kere hiç kimsenin ölmüyor olması çok mutluluk verici bir şey.
Güzel şey.
Başarılı değil mi?
O genel bir laf. Psikolojik bir harf. Nerede bir de niye?
Psikolojik ama sonuçta somut bir gerçek var. Şehit haberi gelmiyor, çatışma yok.
İşte geliyor işte. Şimdi daha beter geliyor. Eskiden dağda çarpışırken oluyordu. Şimdi suikastler birbiri arkasına geliyor. Hafızayı herkes iyi muhafaza ederse, yani belleğini iyi kullanırsa, niye? İşte Bingöl'de olanlar, işte ondan önce Teğmen'in Van'daki, ondan önce Suriye hududunda 3 tane jandarmanın, işte 3 tane Yüksekova'daki, İşte bugünkü astsubay eşinin yanında suikaste maruz kalması. Eskiden bu tip şeyler var mıydı kentlerde? Bu 90'larda da böyle suikast gibi şeyleri böyle aleni gündüz sokakta PKK hiçbir zaman yapmadı.
90'larda vardı.
Hepsi benim hafızamda. PKK dağlardaydı. Dağlarda çarpışılıyordu. Kente zaten 90'lı, 93, 94, 95'te falan PKK 12-13 bin sayıdan 5 binlere indirmişti. O günden beri de aynı miktarda duruyor. Buradan şunu belirtmek istiyorum. Bu mesele çözülmeli. Ama bu yol ve şartlarda, yani bu yöntemlerle falan bir şey olmaz.
Hangi yöntemlerle?
Şöyle olacak. Bu taviz vererek olmaz. Bugün şehit haberleri gelmiyor güzel ama siz Türkiye'nin bir bölgesinde, coğrafyada, yani Fırat'ın doğusunda ülkenin egemenliğini kaybetme ölçüsüne geldiniz. Bu mu? Şehit gelmesin ama ben de senin siyasi isteklerini yerine get. Nedir PKK? İşte kanton, manton meselesi Suriye'de biraz sonra konuşuruz. Özerklik meselesi ve Kürdistan meselesi. Bir de bunu pervasız yapıyor. Gündüz gözüyle yapıyor. Nerede yapıyor? Herkesin yaşadığı yerde. Sokaklarda yapıyor. Alışveriş yerlerinde yapıyor. Sonra ne oluyor? Yakalanabiliyor mu? Mesela Yüksekova'daki meselede işte Genelkurmay'ın açıklaması var. Bunu şu yapmıştır, şudur falan. İşte ona bağlı işte özgüvenlik kuvvetleri falan. Mesele şu. İnsan hoşuna gidiyor. Şehit gelmiyor haberi. Peki şehit gelmiyor haberi meselesine çarpışmıyorsunuz değil mi? PKK dağlarda mı? Kırsalda mı? Kırsalda. Yerleri belli değil mi? Belli. Gidip arıyor musunuz? Operasyon yapıyor musunuz? Başbakan söylemiyor mu? Bunlar çekilmediler. Biz halktan bunu gizledik. Bunlar aslında ne silahı bıraktılar ne de efendim gruplarını veya örgütü güneye çekmediler demiyor mu?
Evet.
Demiyor. Bunu da halktan sakladık demiyor mu? Peki onları yapmadınız yapmadınız da sonunda bunlar mı oldu? 3 tane çocuğu şey dedin Yüksekova'da gündüz gözü herkesin içinde sokakta. İşte Diyarbakır'daki mesele, ondan önce Bingöl'deki mesele, bunlar neyin nesi? Bunlar buradaki şey şu. Adamlar biz savaşıyoruz diyor mu? 2 yıldır herkesin ağzında programa çıkanlardan irili ufaklı her kim varsa televizyonlara oturttukları hepsi barış ve savaştan bahsedilmiyor mu? Barışı nasıl sağlayacaksınız? Adamlar savaşıyoruz diyor. Biz kayıp mı? Kaybettik mi? Neyin karşı? Barış neden yapılır? Kazanana isteklerini vermeniz için yapılır. Savaş siyasetin bir uzantısıdır. Adamların siyasi istekleri belli. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, şu andaki mevcut hükümete dayatıyorlar ve her dileklerini de yapıyorlar. Şimdi dünden beri haberlerde yok mu? Cizre'de kurtarılmış bölge ilan edildi. Yüksekova'da kurtarılmış bölge ilan edildi Mu? Bir şey daha var. Bu suikastleri yapanların her biri o şehirlerdeki milislerden bilgi alıyorlar. Onlara keşifler yaptırıyorlar. Dağ kadrosu o kentlere iniyor ve bu çocukları vuruyor. Bu kadar. Çok net. Ben bir şey söyleyeyim. Daha da beteri olacak.
Allah korusun. Ne söylemek?
Hayır, artıracak PKK bunu. Bir şey daha var. PKK'nın kontrol edilmeyen unsurları yapıyormuş. Bu boş laf. PKK çok disiplinli bir örgüttür. Kandil'den talimat almadan, nasıl işlemi, nerede, kime ait olarak nasıl uygulayacaklarını almadan hiçbir şey yapmaz. PKK bunu bilerek yapıyor. Sebebi şu. Bir an önce o İmralı'dakinin çözüm sürecine ve istediği koşullara gel ve onun taleplerini ve dileklerini yap. Arkasından da siyasi isteklerimizi yere getir diye yap. PKK belli, siyasi amaçları belli, neden kurulduğu belli, hiçbir şeyden vazgeçmedi. Sistematik olarak şiddeti tırmandırıyor ve tırmandıracak.
Peki bu şiddeti tırmandırırken biraz önce dediniz ki yani eskiden dağda yapardı bunu, şimdi şehirde yapıyor. Evet. Neden şimdi şehirde yapıyor ve neden mesela bu denli toplum hafızasında tahrik unsuru olabilme ihtimali daha yüksek eylemler yapıyor? Yani askerlerimizi şehit ederdi. Yani dağda çatışma sırasında oldu ama şimdi daha alçakça enselerinden, aileleriyle, yani sokaktaki insanın okuduğunda daha tahrik olacağı eylemler. Burada bir şey var, bir maksat var muhtemelen.
Burada bak, buraya neden geldiniz? Çözüm süreci. Adamlar yüz bu. Morallendi, şımardı. Eskiden kentlerde siz bunu yapamazdınız. Çünkü öyle bir örgütsel yapısı yoktu. KCK denilen örgüt onun bu mücadelede, bunun tarzı dünyanın her yerinde, bunun adı milistir. Milisler kuvvetlendi. Eskiden kırsalda güçlüydü. Şimdi yerleşim alanlarında da güçlüler. Hem kırsalda var hem şehirlerde var. Bir de bu tip hareketler, bakın çok önemli. Gündüz gözüne yapıyor. Herkesin içinde yapıyor. O kadar pervasız, o kadar kendine güveniyor. Bunu çözüm süreci yap. Şimdi laflara bak. Efendim bölgede kamu düzeni sağlanacak. Buna kamu düzeni denmez. Buna o bölgede kaybettiğiniz egemenlik denir. Egemenlik. Devlet güç ve kudrettir. İçeride ve dışarıda. Hem sınırlarınızın içinde hem sınırlarınızın dışında. Hiç kimse asla onun gücünden ve kudretinden şüphe edemez. Şimdi şüphe ettiriyorsunuz. Bölgenin hali belli.
Peki siz çözüm sürecinin bir hata olduğunu söylüyorsunuz.
Bu musibet ve bela bu ülkenin başından kaldırılması lazım. Taviz vererek olmaz böyle şey.
Nasıl olur?
Bunun kolayı var. Kolayı var dediğim partinin programında var. Biz niye partiyiz? Bir sürü partiniz var değil mi?
Nedir sizin partinizin programındaki çözüm?
Partinin programı şu. Süre vereceğiz. Kandil'de, Kuzey Irak'ın kampında ve bizim topraklarımız. 30 gün müsaade ediyoruz. Silahlarınızla beraber gelin, teslim olun.
Ya onlar da sıraya gelip gelip teslim olmazlar ama herhalde.
Gidin. Sen bilirsin. İstiyorsan olma. Bizim de gücümüz var. Neyin eksiksin? Asker mi eksik? Tank mı eksik? Top mu eksik? Helikopter mi eksik? Uçak mı eksik? Neyiniz eksiksin? Eksik olan şeyiniz irade gücünüz yok. Siyasi irade göstereceksin. Bunun istihbarat yönünü ve onlara denk kuvvetlerle onların karşısına çıkma yönünü, bu devletin elinde bu imkanlar var. Biz o pratiği hayata geçiririz.